Hepinize merhaba arkadaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz gibi Greenlight üreticisinin California Lowriders serisinin kutu açılışını ve model tanıtımını yapacağız. Bu seri yeni çıktı arkadaşlar. Serimizde 6 araç oluşuyor. Yani 6 araçtan oluşuyor serimiz. Bu setteki 6 aracımız genellikle Chevrolet ve Cadillac arkadaşlar. 4 tane Chevrolet, 2 tane Cadillac'ımız var. İşte Impala, Caprice, Coupe, sedan şeklinde yıllarına göre bazı modelleri ayırmış. Şimdi ben bunların teker teker kutu açılışını yapacağım. Koleksiyonumuza katacağım. Siz de size zahmet bize destek olmak istiyorsanız şu aşağıdan çıkan kanala abone ol, bildirimleri aç, videoyu beğen tuşlarına basarsanız bizi mutlu etmiş olursunuz. Sevgili arkadaşlar, abone sayımız gün geçtikçe yükseliyor. Bu sizlerin sayesinde. Daha öncelerinde söylemiştim. Bu geçenlerde bir kırmızı çekiliş kırmızı Mercedes çekilişi yapmıştık. Onun talihlisi henüz bize ulaşmadı. Ulaşırsa seviniriz. 5000 aboneye de özel güzel bir hediyemiz olacak siz değerli takipçilerime. Evet, şimdi setimizdeki rastgele bir aracı aldım arkadaşlar. Onu açtım. 1987 Chevrolet Caprice modeli arkadaşlar. Şimdi kutumuza baktığımızda yani pek bu arkasını anlatmıştım. Ön tarafta da modeli yazıyor. Limited Edition olduğunu söylüyor. İşte metal altı üstü lastiklerimiz kauçuk, bildiğimiz Green Light'lar gibi. Açılan yerleri var mı? Onlara bakacağız. Tabii ki bunu bizim o sergileme vitrinimize yerleştireceğiz. Şu fon çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Evet. Şimdi arkadaşlar birinci aracımız ne dedik? 1987 Chevrolet Caprice. Aha, boya hatası mı var dedim. Silince çıkıyor. Bir pastacıyla çekeceğiz. Anlaşıldı bunlar arkadaşlar. Açılan yerimiz var mıydı? Bunun yok. Büyük ihtimal. Alttan başlayalım. 1987 Chevrolet Caprice. Model çok olduğu için hızlı geçeceğim arkadaşlar. Lastiklerimiz kauçuk. Jantımız güzel. Arka far detayları yapılmış. İç detaylar fena değil. Jantlar gerçekten güzel. Basık araçlar arkadaşlar. Oradaki Amerika'daki biliyorsunuz bu önü arkası kalkan modeller. Far detayı çok. Bu farlar girip çıkmalı farlardan herhalde büyük bir ihtimal. Tamponumuz güzel yapılmış. Bunun herhangi bir açılan kapanan bir yeri yok arkadaşlar. Bilmediğimiz başka bir detay var mı diye bakıyorum. Yok. Evet. Ya şöyle şuralara bakayım bir. Herhangi bir açılan kapanan bir yeri yok. Birinci aracımız bu şekilde. Onu şöyle koyalım.
İkinci bir araç aldık. Bir sıralaması yok herhalde bunun. 1963 Chevrolet Impala. Onun da hemen açılışını yapayım. Buraları ben hızlı geçerim videoda. Arka kartonet fon aynı arkadaşlar hepsinde. 1963 Chevrolet Impala. Rengi çok güzel. Bunun motoru açılıyor. Motor kaputu. Öyle tahmin ediyorum. Evet. Baktığımızda motor detayının fena olmadığını, daha doğrusu pek detay olmadığını görüyoruz. Ama içi harika arkadaşlar modelin. Modelin dış rengiyle aynı. Jantlar çok güzel. Impala SS logosu var. Arka far detayları üçlü güzel yapılmış. Jantlar gerçekten güzel. Ön farlar da fena değil. Model bence Caprice'e göre biraz daha güzel arkadaşlar. Evet. Sıra geldi üçüncü aracımıza. Biz Chevrolet Impala'yı ve Caprice'i açtık. Caprice Classic aslında güzel araçtır da nedense herhalde bu biraz daha, evet, değişik bir Caprice. Matchbox'ta da Moving Parts'ta var arkadaşlar Caprice. Yanılmıyorsam hatta elimin altında mı şurada bir yerde var mı? Chevy Monte Carlo'ymuş ya bu. Ya, Caprice değil. Karıştırdım. 1985 Chevrolet Caprice. Biraz önceki de 87 Caprice arasında çok büyük fark var mı? Pek fark yok gibi arkadaşlar. Altın sarısında bunun da motor kısmı açılmıyor. Farları aynı şekilde. Jantlar güzel. Matchbox gibi aynı jantları koyup koyup göndermesin diyeceğim ama aynı jantı koymuş. Rengi değişik. Neyse, bir sonraki modellere bakalım. Dediğim gibi kapanan açılan bir yeri yok. Arka far detayları gayet güzel yapılmış. İç de fena değil. Ama şu andaki bizim sıralamamızdaki Impala güzel duruyor. Şimdi şu pembeyi merak edildi. Çok ara, yani gruplarda çok yazan soran olmuştu. Çiçekli bir detay var. Daha doğrusu dekal var, detay değil. Ona bir açmak istedim.
1964 Chevrolet Impala. Renk gerçekten değişik ve güzel bir arkadaşlar. Bunun bir yeri açılıyor mu? Kaputu açıldı. Evet. Gayet güzel. İç renk pembe. Jantlar güzel. Çiçek dekalleri var. Yani böyle araba sanki bir ressamın elinden çıkmış gibi güzel duruyor. Pek beğendim mi? Pek beğenmedim. Şimdi sıra Cadillac'ta olsun arkadaşlar. 1973 Cadillac Coupe de Ville. Bunu açalım. Yani inşallah ülkemize gelir. Yani ben biraz yüksek fiyata aldım ama yurt dışında fiyatı öyle. Gelir ve buradaki sizler de bu modeli eğer istiyorsanız koleksiyonunuza katarsınız. 1973 Cadillac Coupe. Bunun açılan herhangi bir yeri var mı? Bunun da yok. Evet. Yani açılıyor mu? Yok. Alttan baktığımızda 1973 Cadillac Coupe yazıyor. Greenlight. Jantlarımız oldukça güzel. Tek kapı. Direksiz büyük ihtimal arkadaşlar. İçi de beyaz. Direksiyonları falan. Yani daha doğrusu direksiyonu falan, direksiyonları demişim. Direksiyonu falan harbiden güzel. Cadillac amblemi var. Ön tarafta far detayları yapılmış. Arkada da var far detayları. Bence şu anda top 10'da bu var. Kaput açılıyor mu açılmıyor mu tam emin olamadım. Açılmıyor. Son modelimiz ise 1.73 Cadillac Sedan arkadaşlar. Kupeydi bir tanesi, bir tanesi sedan. Yani aslına bakarsanız çok farklı bir araba yok. Sedanı, kupesi var. Yani iki model miydi? Kutuların arkasında yazan. Evet. Impala Caprice, Cadillac. Mesela bu resimdeki araba nerede abi? Yani değil mi? Hiçbirinde, hiçbiri bu resimdeki araba değil. Şu olabilir. Evet, bunun da rengi bu değil yani. Yoksa araba bu, resimdeki araba diye tahmin ediyorum yani. Yok, bu da değil. Resimdeki araba bu değil, yok. Gerçekten şu resimdeki arabayı isterdik yani olmasını. Neyse. Evet, son aracımız 1973 Cadillac Sedan.
Altta aynı şekilde. Bunun da jantları güzel sayılır. Bunda da biraz boyasında yok, herhangi bir hata yok. Cadillac arması arkada var. Şu armayı ben çok seviyorum gerçekten. Bakayım güzel yapmışlar mı? Fena değil işte. Modelimizin de açılan bir yeri var diye tahmin ediyorum. Kaputu. Neyse, onların büyük bir ihtimal açılıyordu arkadaşlar. Şimdi tam denk gelmedi. Amerikan park sinyalleri var. İçi güzel. Ön far detayları gayet hoş. Yine arabayı yanlış tutmuşuz. Perçinli egzoz detayları yapılmış vesaire. Şimdi modellerimiz bunlardan ibaret arkadaşlar. Bana göre en güzeli arkadaşlar buradaki modelimiz. Yani 1963 Chevrolet Impala. Bence en güzeli bu. İçi de çok hoş. Gayet güzel yapılmış. Sonra da Cadillac geliyor. Siyah. Bu da güzel bir model arkadaşlar. Yani öbürlerini pek beğenmedim. Yani hatta hiç beğenmedim yani. Ama şu modeli isterdik yani gerçekten. Greenlight bizi kandırdı sanırım. Arkadaşlar bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bizleri hem Instagram'dan hem Facebook'tan hem de YouTube'dan takip edin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.